Merhaba sevgili ve değerli kriminale ilgi duyan ailem. Kabus Fabrikası'na bugün de hoş geldiniz. Bugün de sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz her şeye rağmen iyisinizdir. Aslında cuma gecesi, hatta cumartesiye girmiştik. Çok geç bir saatte yayınladım. Beni o çok etkileyen olayı anlattığım videoyu. Her biri çok etkiliyor ama özellikle birinci konu beni inanılmaz etkiledi. Hala etkilemeye devam ediyor. Ama buna rağmen gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim sizlere. O yüzden e, Muhammed Fırtına bugüne kaldı. Öncelikle her zamanki gibi üyelerimize teşekkür ederek başlamak istiyorum videomuza. Çok çok teşekkür ederim. Destekleriniz hakikaten çok önemli. Abonelikleriniz, yorumlarınız, beğenileriniz. Bunu artık sizler herhalde sıkı bir YouTube izleyicisi olarak biliyorsunuzdur. Desteklerinizin her platformda e, devamını dilerim. Eğer tabii ki anlatım tarzımı e, seviyorsanız. Ve Instagram'da da varım. Oradaki arkadaşlara da çok çok teşekkür ederim ilgilerinden dolayı. Spotify'da da varım. Sevgili arkadaşlar, bugün hemen totemimize geçmek istiyorum. Diyoruz ki lütfen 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 şu kabus fabrikası sevgi fabrikasına dönüşsün artık tüm canlar için. Ama öncelikle haycanlar, çocuklar ve kadınlar için, çünkü en mağdur onlar. Hem YouTube'dan hem Instagram'dan anlattığım tüm bu konular, yani sadece ve sadece kadın, çocuk ve haycan üzerine belki e, ne diyelim yüzde bir mi, yüzde iki mi belki mağdur erkek oluyor. Erkeklerin de artık bir düşünmesi lazım, neden böyle oluyor acaba diye. Enerjimizi iyiye kullanalım. Bunların hepsi ibretlik, örnek alınacak şeyler değil ve kendimizde o potansiyeli görüyorsak da tedavi olalım, yardım alalım. E, bu hakikaten de çok gurur duyulacak bir şey o zaman. Kimseye zarar vermeden e, tedavi olmak, yardım almak, kendinle savaşmak, e, iyi varken kötüyü seçmemek gerçekten gurur duyulacak bir şey şu üç günlük dünyada. Evet. Bunları belirttikten sonra bugünkü çok korkunç olayımıza geçiyorum arkadaşlar. Muhammed Fırtına, sevgili Kumpircan'ın isteği. Müge Anlı Tatlı Sert bin dört yüz altmış birinci bölümde bu söylediklerimi izleyebilirsiniz, size aktaracaklarımı. Çünkü zaten çoğu video kaldırılmış. O yüzden toparlayabildiklerimi, okuyabildiklerimi bu şekilde aktaracağım size.
Müge Anlı ve orada bulunan uzmanların ifadesine göre programın ilk şoke edici, kendilerine çok şey öğreten, kendilerine çok şey katan olayıdır bu olay. Dilber Fırtına olayı için Anlı, Dilber bir fırtına gibi esmişti der. Neden bunca kişi bu derece şok olmuş ve bu olaydan etkilenmiştir peki? Çünkü kimse bir annenin göz göre göre çocuğuna zarar verilmesine sessiz kalacağına, bu denli vicdanının rahat olacağına inanmadığı için. Ama işte bu anne o annelerden değildir. altı yaşındaki Muhammed Fırtına, yirmi üç yaşındaki annesi Dilber, babası Ümit ve kardeşi Gamze ile birlikte Tekirdağ'ın Çorlu ilçesi Nusretiye mahallesinde yaşar. Ama küçük Muhammed on dört Nisan iki bin dokuz tarihinde aniden ortadan kaybolur. Muhammed bulunamayınca Muhammed'in babaannesi gelini Dilber'i de alarak Müge Anlı'ya katılır. Muhammed'in annesi Dilber oğlunun kaybolduğu günü şöyle anlatır. O gün maddi durumları iyi olmadığından, elektrikleri de olmadığından dolayı belediyeye yardım için gitmiş. Belediye böyle bir yardım yapamıyoruz deyince oradan çıkmıştır. Sonrasında belediyeden çıktıktan sonra arkadaşına gitmiştir. Çocuğun bezini değiştirmek için arkadaşının evine girerken Muhammed'e, oğlum ben içeriye giriyorum, sen de burada oyna. Çocuğun bezini değiştirdikten sonra gideriz demiştir. O arada Dilber küçük çocuğunun bezini değiştirmiş, dışarıya çıkmış ama Muhammed ortadan kaybolmuştur. İki isimden şüphelendiğini söyler Dilber Fırtına. Bir Kerem, bir de Nihat'tır bu kişiler. Çünkü çocuğu kaybolmadan bir gün önce ikisi aramıştır kendisini. Ama sonra Dilber'in belediyeye bile gitmediği ortaya çıkar. Eş zamanlı olarak küçük Muhammed aranmaya devam eder. Aramalar devam ederken birçok farklı gerçekler de ortaya çıkar. yedi Mayıs iki bin dokuzdaki programda eşi Ümit evde yokken kendilerine kimsenin gelemeyeceğini söyler Dilber. Çok kesin ve emin bir dille. Ama orada bulunan pazarda yufka satan Ercan Gök şöyle söyler. Eşi evde yokken Dilber'in evine birçok kişi geliyordu. Hatta benim gördüğümü sen de gördün Dilber der. Dilber bunun üzerine o kişinin gözlerinin içine bakarak, hatta bu bakışla bir baskı oluşturarak bunu görüyorsunuz. Ama sadece Ümit varken geliyorlardı değil mi diye sorar. Yo der genç adam. Sen yalnızken de geliyorlardı.
Nasıl birisiydi peki diye ısrarla sorar Dilber. Söylemek istemiyorum der Ercan Gök. Nasıl göründüğünü bırak. Sen daha iyi bilirsin nasıl göründüğünü dese de Ercan Gök. Dilber Fırtına o denli baskı yapar. O denli ısrar eder ki karşısındakine, hani zannedersiniz ki adam göz göre göre iftira atıyor Dilber'e. Yani öyle de baskın bir kişiliktir Dilber Fırtına. Ama ortak ihbar bir hurdacının sık sık Dilber'le görüldüğüdür. Önce bizim köylü der Dilber, sonra eşi bizim oralı değil, ben onu tanımam deyince susar. Müge Anlı kendisine bu kadar rahat yalan söyleyebilmesine hayret ettiğini söyler. Dilber konuştukça olayın sıradan bir kayıp olmadığı anlaşılır. Israrla belediyeye gittim dediğine kiminle buluştun söyle artık denilince bu kez de iş arkadaşımla sadece buluştum der. Müge Anlı kendisine ne iş arkadaşı ne işin var ki diye sorunca bu kez de kaderle gittim onunla birlikte geri döndüm der. Dilber e, çelişkili ifadeler verdikçe insanlar da onun hakkında bildiklerini ve duyduklarını programda söylemeye başlarlar. Hatta bu kadar yalan konuşma, bıktırdın artık bizi diyenler olur. Pazartesi sabahı ne yaptın diye ısrarla sorulur kendisine. Ne yapacağım? Çocuklara kahvaltılarını yaptırdıktan sonra pazarlara gittim der ve çelişkili söylemleri aynı şekilde devam eder. Sonra olayda adı geçen herkes bildiklerini anlatır. Bir de şu ortaya çıkar. Dilber e, Muhammed aranırken benim çocuğum gitti, geri gelmez daha demiştir. Bunu sorarlar kendisine. Ben annemlere gittiyse geri dönmez dedim diye söyler. E, Anlı kendisine ama annenlere bakılmıştı, Muhammed orada yoktu diye söyler. E, o da ben evladım için niye böyle söyleyeyim der. Sonra beyaz bir araba mevzusu çıkar. Kim bu Kemal diye sorulur. Yani arabanın sahibi Kemal diye sorulur kendisine. Şöyle bir düşünür gibi yapar. Sonra bilmiyorum der. Bu kez e, Ercan Gök neden her şeyi biliyor onu da bilmiyorum ama Müge Anlı Ercan Gök'e dönerek Dilber Kemal'i tanımıyor mu diye sorar. O da tanıyor der. Kesinlikle tanıyor. Dilber saniyesinde arkadaşlar hiç renk bile değiştirmeden bu kez aa evet bir defa kaderlerde görmüştüm der. Hani daha iki saniye öncesine kadar asla görmedim, tanımıyorum dediği kişiyi.
Sonra yine Ercan e, Gök bir gün Dilber'in pazara yirmi milyon lira ile geldiğini, o parayı nereden bulduğunu kendisine sorduğunu, o da sakın Ümit'e söyleme babam verdi bu parayı dediğini, ama onun da bunu babaya sorduğunu, babanın da ben vermedim dediğini söyler. Kemal'den almıştır parayı diye iddia eder Ercan Gök. Dilber fırtına gibi saniyede kazı kazandan çıktı para der. Evet, kazı kazan almıştır, ondan çıkmıştır. Yani hakikaten anında bunu nasıl üretir hayretle izledim. Buraya kazı kazancı bile gelir arkadaşlar. Yani söylediği miktarlarda para çıkma ihtimali var mıdır yok mudur? Ee, bunu bile ona orada stüdyoda birebir kanıtlarlar. Çünkü o da yalandır. Kemal denilen kişi telefonla programa bağlanır. Ee, belki kendisi de gelmiştir arkadaşlar. Çünkü okuduklarıma göre öyle bilgiler de var ama sadece bir bölümden aldığım için kaçırdığım şeyler olabilir. Onu da siz yorumlara yazın lütfen. Bağlanınca e, müteahhit Kemal programa şöyle söyler. Evet, ben onar milyon vermiştim Kader'le Dilber'e ama insanlık namına vermiştim. Yani onlarla birlikte olmak için öyle bir şey yapmamıştım der bu hayırsever Kemal. Şimdi Dilber hayır hayır o bana bir şey vermedi vermedi derken e, Kemal de böyle bir şey söyleyince yine anında Dilber Fırtına şöyle der. Aa evet, on milyon vermişti bana. Yani arkadaşlar saniyeler içinde yani. Sonra oradan kocası benim niye haberim yok diye sorar Dilber'e. O alakasız bir cevap verir buna. Bu arada Anlı çocuğun bir fotoğrafı bile yok diye dile getirir. Tarif edin de e, çizdirelim bir resmini kara kalem demiştir. Anne ve baba o küçük Muhammed'i farklı tarif etmişlerdir arkadaşlar. Evet, küçük Muhammed'e beş yıl boyunca anne baba olarak dikkatlice bakmamışlardır bile. Gelen ihbarlara göre yarı aç, yarı tok yaşamıştır kısacık ömründe Muhammed. Kendi başına mahalle düğünlerine gitmiştir. Belki bir lokma pasta, yerde bir bardak da limonata içebilir diye. Kısacık hayatına ilgisizliği, itilip kakılmayı, seni sevmiyorumu ve bilmediğimiz daha kim bilir neleri sığdırmıştır talihsiz Muhammed. Ve bunun tek sorumlusu Dilber değildir elbet. Ölümünden Dilber sorumlu olsa da bu şekilde yaşamasından baba, anneanne, babaanne, akrabalar, çevre, devlet hepsi suçludur aslında.
Ve kırk beş gün sürecek bu yalan rüzgarının kırk beşinci gününde küçük Muhammed evinin yakınlarındaki bir mısır tarlasında öldürülmüş olarak bulunur. Daha doğrusu küçük Muhammed'in kemikleri bulunur. Dilberlerin evinden çıkılıp otuz adım yüründüğünde o mısır tarlası görülebiliyordur aslında. Açıkta kalan Muhammed'in etleri kuşlar ve böcekler tarafından yenildiği için geriye sadece kemikleri kalmıştır. Evet, bir gömme zahmetinde bile bulunmamışlardır garibim Muhammed'i. Ve zanlı olarak da Muhammed'in annesi Dilber yakalanır. Anlı şöyle söyler. Yani kırk beş gündür aradığımız katil zanlısı aslında bizim aramızda. Tek ayak üzerinde on yalan söyleyerek, bizleri sinir ederek milleti çıldırtan Dilber Fırtına'ymış. O sırada stüdyoda bulunan baba Ümit başı iki elinin arasında eğilerek e, görüntülenir. Ve diğer tutuklular ise otuz dört yaşındaki Sinan, otuz sekiz yaşındaki Fadime, on sekiz yaşındaki İsmet'in kızı Kader, on altı yaşındaki oğlu Kadir ve kırk bir yaşındaki iyiliksever Kemal'dir. Anlı açıklama yaparken babaanne canavarlar bulundu nihayet diyerek Anlı'ya sarılır. Zanlılar emniyetten çıkarılırken Muhammed'e sen mi vurdun Kemal diye sorulur. E, hepsine bu sorular sorulur ama hepsi sessizdir ve yüzlerini gizliyorlardır. Kimse bir açıklama yapmaz. Dilber ifadesinde komşuları Sinan'ın evinde sevgilisi Kemal'le ilişkiye girdikleri sırada Muhammed'in kendilerini o şekilde gördüğünü, ev sahibi Sinan'ı çağırıp Muhammed'i gördüklerini kimseye anlatmaması için korkutmasını söylediklerini, onun da Muhammed'i dışarıya çıkarıp dövdüğünü, Muhammed'i döverken Muhammed'in düştüğünü ve başını yere çarptığını, bu şekilde öldüğünü iddia etmiştir ya da anlatmıştır. Ama yalanlarına orada da devam eder Dilber. Çünkü neden bunu söylememiştir? İkinci çocuğunu da öldürürüz dedikleri için. Evet, bu şekilde ifade verir Dilber Fırtına. Sinan'ın imam nikahlı eşi Fadime, çocukları Kader ve Kadir ile birlikte Muhammed'in cesedini mısır tarlasına götürüp attıklarını da itiraf eder. Yargılama süreci sonunda anne Dilber Fırtına ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına, müteahhit Kemal müebbet hapis cezasına, o süreç içinde e, hurdacı Sinan ise hayatına son vermiştir. Onun eşi Fadime müebbet hapis cezasına ama hapishanede bir de doğum yapmıştır. Kader yirmi yıl, erkek kardeşi Kadir ise yirmi yıllık hapis cezasına çarptırılmışlardır. Bu kararların üzerinden dört buçuk yıl geçtikten sonra Yargıtay kararı bozar arkadaşlar. Evet.
Ceza Dairesi hukuki incelemenin tamamlanamadığı ve küçük Muhammed'in kesin ölüm nedeninin belirlenemediği görüşünü savunarak oy birliği ile yerel mahkemenin sanıklara verdiği hapis cezası kararlarını bozarak dosyayı Çorlu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderir. Çorlu birinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından yeniden görülen davada üçüncü duruşmada karar çıkar. Tutuklu tüm sanıkların katıldığı duruşmada mahkeme heyeti Dilber Fırtına'nın sevgilisi müteahhit Kemal Ermiş'e kasten öldürme suçundan yeniden ömür boyu hapis cezası verir. Daha önce cinayete iştirak suçundan ömür boyu hapis cezası verilen anne Dilber Fırtına, Fadime Sezer bu kez suçu ve suç delillerini saklamak suçundan beşer yıl hapis cezasına çarptırılırlar. Önceki yargılamada yirmişer yıl hapis cezasına çarptırılan Kadir ve Kader ise aynı suçtan ikişer yıl, iki ay ve yirmi gün hapis cezasına çarptırılırlar bu kez arkadaşlar. Ancak anne Dilber Fırtına, Fadime Sezer, kızı Kader Sezer ve oğlu Kadir Sezer'in cezaevinde kaldıkları süre göz önünde bulundurularak tahliye edilirler. Evet. Ve sanıklar bu kararın ardından mahkemede gözyaşlarını tutamayarak birbirlerine sarılırlar. Sanırım sevinç gözyaşlarıdır bunlar. Yani olan küçücük Muhammed'e olmuştur ve müteahhit Kemal de uçkur düşkünlüğünün bedelini ağır bir şekilde ödemeye devam ediyordur. Ama diğerleri nasıl o zaman serbest kalmışlardır, akıl alacak gibi değil. Ve Dilber Fırtına serbest kaldıktan sonra soluğu Müge Anlı'nın programında alır. Şöyle söyler programda. Çok yanlışlarım oldu. Çok yalanlarım oldu. Yalan ve yanlışlarım para karşılığı yaptığım işi gizlemek için oldu. Ama şu bir gerçek ki ben evladımı asla öldürmedim. Anlı bunun üzerine şöyle söyler. Sen çocuğa tokat atmamış olabilirsin. Tokat atıldığını görmemiş de olabilirsin. Ama sen çocuğa tokat atıldığını bilmiyor musun? Müge Hanım bilmiyorum der
Ortada bir tokat mevzusu var yani. Tokat atıldığını bilmiyor musun?
Müge Hanım, bilmiyorum.
Sen
Dilber şu rahatlıkta. Yalanlara dört buçuk yıl sonra devam ediyordur yani anlayacağınız. Müge Anlı bunun üzerine şaşkınlıkla sen hala nasıl benim çocuğumu kim öldürmüş bilmiyorum diyebilirsin diye sorunca gerçekten bilmiyorum da o yüzden der Dilber Fırtına. Madem öyle der arsızca, götürün beni Çorlu'ya, götürün hangi tarlaya diye sorun, bakın biliyor muyum?
Madem öyle götürün beni Çorlu'ya, hangi tarla diye sorun. Götürün beni madem öyle.
Müge Anlı da der ki e sen bildiğine bilmiyorum dersen nasıl olacak bu iş?
Ben gözümle hiçbir şeye şahit olmadım diye hala ısrar edebiliyordur Dilber Fırtına. Dört buçuk yıl cezaevi bile ona hiçbir şey katmamıştır insanlık namına anlayacağınız. E çocuğu saklamak için bir nedenleri olmalı der Müge Anlı. Kendilerinde zaten kaç tane çocukları var. Niye bir de Muhammed'i almaya çalışsınlar? Ve şöyle söyler Müge Anlı ona bakarak. Dilber, vicdanın rahat mı? Ve arkadaşlar Dilber Fırtına Müge Anlı'ya bakarak gayet rahat der. Başı dik bir şekilde, çünkü der, ben çocuğumun ölümüne sebebiyet vermedim. Evet. Sonra müteahhit Kemal'in e, yengesi Irmiye'yi bağlayacaklardır. Önce Dilber'e sorarlar, tanıyor musun? O tabii ki her zaman gibi tanımıyordur. Yenge Irmiye Kemal'e neden düştüm buralara diye sorduğunda o da evet Dilber'le birlikte oldum ama çocuktan hiçbir haberim yok demiştir. Boşu boşuna suçsuz yere yatıyorum burada demiştir. Sonra Dilber'le cezaevinde kalan bir kadın bağlanır programa. Dilber'le bir gün otururken Dilber'in kendisine bir gün intikam alacağım dediğini söyler ama kimden alacağını söylememiştir. Kadir'in küçük Muhammed'in kaburga kemiğini kırdığını söyleyince Müge Anlı, Dilber şöyle söyler. Böyle bir şey varsa ben görmedim. Çocuğumun katil veya katillerini arıyorum ben. Ben bunun için buradayım Müge Hanım. Böyle bir şey olsa benim vicdanım dayanır mı buna? Diye konuşur. Bu tepkileri aslında hapishanedeki kadının iddiasınadır. Gelsin buraya söylesin o halde der. Ben katili biliyorsam burada ne işim var diye de inanılmaz bir şov sergiler Dilber Fırtına. Hakikaten Dilber'i izleyince, olayın tümünü de e, görünce akıl tutulması yaşıyorsunuz. Kader bağlanır programa. Hapishanede kendisinin ve kardeşinin çok çile çektiğini söyler. Müge Anlı yalanlarınızın bedelini ödüyor olabilir misiniz acaba diye sorduğunda ben yalan söylediğimi hiç düşünmüyorum der Kader'de. Katilsizsiniz dediler ve bizi çıkarttılar. Ben ne yapabilirim der Kader. Müge Anlı bunun üzerine e, babanın, Kemal'in, Dilber'in, annenin ifadeleri var deyince ben bu ifadelere inanamadım. Emniyet müdürünün yanında Kemal ve Dilber'le yüzleştim. Dedim ki böyle bir olay oldu mu? Onlar da evet dediler. O zaman ben de kendimden şüphe ettim der.
Nasıl kafalar yaşıyorlar inanın e, akıl alacak gibi değil. Sonra e, Dilber'in ısrarla işte o hapishanedeki arkadaşına, bu iddialarda bulunan arkadaşına seslenişi, buraya katılsın katılsın deyişi e, vardır ya, işte o kadın hakikaten de katılır programa. Dilber'e e, sen çok yalan söylüyorsun der. Niye geldin ki sen buraya? Her şeyi biliyorsun e, aslında der. Dilber çocuğumun katilini aramak için diye bağırır çağırır. Ve cinayetin üzerinden altı yıl geçer. Dilber artık babasının yanında Sinop'un bir köyünde hayvanlara bakıyordur. Cezaevinden çıktıktan sonra kardeşleriyle de barışmıştır ve tek isteği geride kalan çocuğuna kavuşabilmektir diye iddia edilir. Artık ne kadar doğru biliyorsunuz, buna inanalım mı şüpheli. Baba Ümit Fırtına da İstanbul'da kendisine iş yeri açmış, hayatına devam ediyordur. Muhammed'in küçük kardeşi Gamze ise hala sosyal hizmetlerdedir. Baba Dilber'in Gamze'yi görmemesi için dilekçe vermiştir. Müteahhit Kemal de cezaevinde cezasını çekmeye devam ediyordur. Fadime, Kadir ve Kader ise hayatlarına gayet normal devam ediyorlardır. Arif Hoca bunun üzerine olan küçücük çocuğa oldu diye bir yorum yapar. Gamze o sırada on yaşındadır ve baba yanına almadığı için, babaanne de ben bakamam dediği için devam ediyordur sosyal hizmetlerde kalmaya. Cezaevinden biri Dilber için bozuk saat bile günde bir kez doğruyu gösteriyor. Bu kadının bir kez doğruyu söylediğine şahit olmadım demiştir. Bunu dile getirir Müge Anlı. Sonra gelen e, raporu söyler. Gelen rapora göre Muhammed canlı canlı o tarlaya atılmıştır. Yani Dilber hemen polise gerçeği söylemiş olsa küçük Muhammed bulunacak ve kurtarılabilecektir aslında. Ve Ümit Fırtına şöyle konuşur. Bu kez nedense arkası dönük, anlayamadım. Dilber çok uyanık bir insan. Bana da iftira atmak istedi ama ben yutmadım. Ümit de biliyordu diyerek suçu benim üstüme atmaya çalıştı. Ben nereden bileyim? Sabah altıda gidiyorum, gece geliyorum. Dilber'e harçlık bıraktığını, Dilber'in yemek yapmadığını, bazen evi kendisinin temizlediğini anlatır. Ümit, beni annem babam yaktı, onlarla konuşmuyorum der. Bana Dilber'i onlar buldu diye belirtir. Gamze'yi iki üç ayda bir, üç dört defa görüyordur. Annesinin öldüğünü söylemiştir küçük kıza. Ee, Muhammed'in yurt dışında olduğunu söylemiştir. Yani Ümit'in konuşmaları hiç bilinçli değil. Ve şuna şaşırdım, böyle konuşmaları yaparken sosyal hizmetlerdeki uzmanlar, çalışanlar bir babanın böyle travma yaşamış çocuğuna bunların bu şekilde söylenmeyeceğini belirtmiyorlar mı? Onu yönlendirmiyorlar mı? Destek vermiyorlar mı? İnanın şaşkınlık içerisinde kaldım o bu açıklamaları yaparken. Yani çocuğa travma üzerine travma yaşatılıyor maalesef. Umarım bir şeyler değişmiştir.
Haber kırk altının iki bin on altıda yayınladığı bir habere göre ise Dilber Fırtına tekrar evlenmiştir. Hem de kocası Ümit'in bir akrabası ile. Ama başka hiçbir kaynakta yok bu. Hmm, doğru mudur bilemem. Ve yine e, bir kaynaktan okuduğuma göre cezaevinde liseyi de bitirmiştir e, Dilber Fırtına. E, okumuştur yani ama ne kadar doğru o da bilemiyorum çünkü başka yerde yok. Aslında tabii ki zeki olduğu çok belli Dilber'in ama maalesef ki işte zekasını iyiye değil kötüye kullananlardan. Ve yine Ekşi Sözlük'te okuduğum bir yazıyı da eklemek istiyorum bu videomuza arkadaşlar. İnsanların acılarını köpürten, kullanan, paraya tahvil eden programlara ne kadar kızsam da kırk yılda bir iyi ki varmış. İyi ki bu konuyu işlemiş dediğim çocuktur Muhammed. En azından program sayesinde arkasından üzülecek, ona huzur dileyecek insanlar olmuştur. Evet, sanırım e, bunu yazan kişi güzel özetlemiş durumu. Garibim Muhammed e, o kısacık ömründe maalesef ki birçok e, çocuk gibi doğru düzgün yaşayamadan, yiyemeden, içemeden, sevilmeden e, korkunç bir şekilde hayata veda etmek zorunda kalmış. Ama tabii ki bu konuda da sosyolojik yönden söylenecek çok şey var arkadaşlar. Çok çok şey var. Yani bu sadece e, burada anlattığımız kadarıyla değil, çok derin. Ama yine de her birimiz anne baba oluyorsak, hangi şartlarda olursak olalım, bu kötülüklere harcayacağımıza işte bu enerjileri, Dilber şimdi bu zekayla gidip e, para karşılığında bir şeyler yapacağını, o zaman gitseymiş, belediyelere başvursaymış, olanakları bilemiyorum ama bir küçük bir meslek edinseymiş, oralardan e, parasını kazansaymış ya o zaman, hani gizli bunları yapacağına gibi. Yani bu bir örnek tabii ki, tüm Dilberler için geçerli bu. Çünkü evet, yani hem korkuyoruz diyorlar ve yüzlerce olayda duyduğumuz gibi nerede yaşarlarsa yaşasınlar, valla böyle şeylerden de hiç geri kalmıyorlar nedense. E, şaşkınlık verici bir olay. Evet sevgili arkadaşlar, bugün de Küçük Muhammed'in bu korkunç olayında buluştum sizlerle. Umalım ki size böyle şeyler anlatmak zorunda kalmayayım daha. Evet, var olanları anlatıyorum ama yenileri olmasın da yeni olaylar anlatmayayım. Beni bugün de dinlediğiniz ve izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuza dek kendinize iyi bakın, çevrenize iyi bakın, görün görelim. Antenleri hep açık tutalım. Hoşça kalın.